Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bilgisayara nasıl Zula indirilir bunu sizlere göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan haydi şimdi bilgisayarımıza nasıl Zula indirilir bunu göstereyim. İlk öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Arama kısmına Zula indir yazıyoruz arkadaşlar. Zula indir. Ya indir yazmamıza da gerek yok. Direkt Zula yazalım hatta şöyle. Bakın Zula yazdık. Bakın en üstte çıktı. Orijinal yani Zula'nın kendi sitesine gittiğinize emin olun. Bakın w w w nokta zula oyun nokta com yani Zula'nın kendi sitesine giriyoruz arkadaşlar. Ardından bakın sağ en üstte hemen indir var. Tıklıyoruz arkadaşlar buna. Burada bizlere sistem gereksinimlerinden bahsetmiş. Minimum sistem gereksinimleri, önerilen sistem gereksinimleri. İşte şunu diyenler oluyor. Ya şu kadar şeyim var, kasar mı eder mi? Buradan bunlara bakarak da bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada indirme yeri var. İndire tıklıyorum. Bakın sağ tarafta indirdi arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar indirdiğimiz dosyaya. Yönetici izni istiyor. Evet diyoruz. Bu ekran video yakalama şeyinde siyah gösteriyor. Kusura bakmayın. Orada çıkan uyarıya evet diyoruz yani. Görmüş olduğunuz gibi indirme işlemi başladı. Yaklaşık on gigabaytlık bir dosya boyutu var. Bekliyoruz indirmesini. Burası internetimizin indirme hızına bağlı olarak ilerler. Ee, artık şeyi kapatabiliriz. Tarayıcıyı. Hesabınız yoksa da buradan kayıt ol deyip işte buradan hesap oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu adımları takip ederek. Kapatıyoruz. Buranın inmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda indirme işlemi bitti. Evet, direkt kurulum ekranına geçiş yapacağız. Buradan dili seçebiliriz. Türkçe kuracağım ben. Ardından tamam diyorum. Buradan göz at deyip de yani göz ata tıklayıp istediğiniz bir bölüme de kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben varsayılan bölüme kuracağım. E, o yüzden dokunmuyorum. Sonraki diyoruz aşağıdan. Burada da Madbait Games'in kurulu yeri falan söylüyor. Ben yine hiçbir şekilde dokunmuyorum. Yani varsayılan yere kursun diyorum. Sonraki diyorum. Burada masaüstü simgesi oluşturulsun var. O da hani şuraya Zula'nın kısa yolu geliyor. Oluştursun. Ya buradan bu istemiyorsanız tiki kaldırabilirsiniz. Aşağıdan sonraki diyoruz. Sonrasında kur diyoruz. Evet, şu anda kuruluyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Burası biraz uzun sürebilir. Evet, şu anda kurulum bitti. Burada şöyle diyor. Zula kurulumunun tamamlanması için bilgisayarınızı yeniden başlatmalı. Şimdi yeniden başlatmak ister misiniz diyor. Şimdi arkadaşlar ben video kaydında olduğum için hayır, bilgisayarı daha sonra yeniden başlatacağım diyeceğim. Ama siz burada evet bilgisayarı şimdi yeniden başlatın derseniz daha iyi, daha sağlıklı olur. Çünkü program bunu öneriyor. Bittiye tıklıyorum. Bakın Zula'nın kısa yolu da masaüstümüze gelmiş. Tıklıyoruz Zula'ya. Yönetici izni istiyor yine, evet diyorum. Bu ekranda yine siyah çıkıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Burada oyuna girecektir arkadaşlar. Grafik seviyelerin belirlemesi için. Bekliyoruz. Doldu sayılır. Ee, direkt görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adı şifre girme yeri geldi. Onu, bu, yani önceden şey geliyordu. Oyuna böyle tam ekran oluyordu. Oyun açılıyordu. Orada işte tamam diyordu. Şeyi görüyorsan falan. Şu an o şey gelmedi arkadaşlar. O ekran gelmedi. Direkt giriş kısmı geldi. Kaldırılmış olabilir. Şimdi ben hemen şöyle bir hesap açmıştım. Hemen giriş yapalım arkadaşlar oyuna. Vay be, kaç sene Zula oynadım. Yaklaşık e, dört beş sene falan ben Zula oynadım. Hatta bir ara bayağı bir yayınlarını da açıyordum. Çok eski yani, mazisi bizde biraz vardır. Mazisi derindir Zula'nın. Evet, bizden takma adı istiyor. Hesabı yeni açtığımız için. Tekno Bilgi Köşesi. Ha, Tekno Bilgi yazalım. Ha, alınmış mı diyor. sıfır altı yazalım. Evet.
Evet, oyunumuz açıldı. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımıza Zula'yı indirdik. Oyunumuzu açtık. Bu şekilde artık oynayabiliriz. Umarım ki bilgisayara Zula nasıl indirilir videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.